FitActiv Kocaeli kapılarını sağlıklı bir yaşama açıyor. Uzman ekibimiz ve yeni nesil teknolojik cihazlarla 1000 metrekare üzerine kurulu 3 katlı binamızda vücudunuzdaki fazlalıklara meydan okuyoruz. Dengeli beslenmek, spor yapmak ve ideal bir vücuda kavuşmak için artık her şey tek çatı altında. Vücudunuzdaki değişime hazır olun. Diyetisyenlik bölümümüzde vücut analizinizi yapıyoruz. Kişiye özel beslenme, diyet ve detoks önerileriyle spor programınızı hazırlıyoruz. Pilates bölümünde Reformer ve Mat Pilates dersleriyle dengeli ve sağlıklı kalın. Pilates'te oldukça iddialı hocalarımızla çalışıyoruz. Beauty Line vakum mucizesiyle cihaz içinde ısı, kolajen ve ozonla kalori yakımı sağlarsınız. Onun adı selülit canavarı. Aktiv Roll'la hem selülitlere veda ediyoruz hem de sıkılaşmış bir vücuda kavuşuyoruz. Fizyoterapi bölümü ise tam bir profesyonel merkez. Bu alanda danışanlarımızın fizyolojik problemlerine yönelik kişiye özel egzersiz programıyla fizyoterapi hizmeti vermekteyiz. Terapide kullandığımız ısı ajanları, elektroterapi, bantlamayla birlikte manuel terapi, graston terapi, kupa terapi, medikal masaj tekniklerini uyguluyoruz. Big Shaper'la bölgesel incelme, selülit azaltma, kırışıklık giderme, yüz, boyun, vücut sıkılaştırma ve porselen yüz germe ile ışıltınızla parlayacaksınız. FitActiv'de günün yorgunluğunu muhteşem bir masajla atın. Bedeninize güzel bir hediye verin. Kadınlara özel masaj çeşitlerimiz saymakla bitmeyecek kadar çok. Düzenli olarak yapılan refleksoloji yani ayak masajı bay ve bayan müşterilerimizde migren, yüksek tansiyon, sindirim sistemi, bronşit, astım ve romatizmal hastalıkların tedavisinde yardımcı oluyor. Ücretsiz bilgi ve rezervasyon için telefon numaramız 0530 027 31 41.